Bunlar da tamam. Memoli ne okuyorsun sen?
Şşş.
Cem, bunları incelemen lazım. İmza. Cem?
Baba kalk oradan.
Ne oluyor ya?
Ben bu masaya taşınıyorum, sen de benim masaya taşınıyorsun.
Niyeymiş abicim? Bundan benim niye haberim yok?
İşte şimdi oldu. Rica edeceğim, güçlük çıkarma. Beni zor kullanmak durumunda bırakma. Hadi kalk.
Hayır abicim, ben hiçbir yere falan taşınmıyorum. Ben beş senedir bu masada oturuyorum, masamdan da memnunum. Beğenmiyorsan masanı git Başak'ın masasına geç.
Aa, niyeymiş o?
Hayır abicim, onun orası olmaz ya. Ben oradan zor görüyorum zaten, burada nasıl göreyim ya?
Neyi görüyorsun?
Ya Memoli, çok rica edeceğim, zor durumda kalmasam istemezdim. Senin masana kalmadım ben, kalk hadi.
Ne hayati durum oğlum? Ne farkı var? İkisi de masa işte. Şş, yoksa bir define haritası falan bulduğunda benim masanın altına altın küp mü gizli ha?
Üf, ya baba saçmalama ya.
Vallahi bu durumda sen daha çok saçmalıyormuşsun gibi görünüyor Cem.
Memoli, hala anlamadın mı senin masanın farkını?
Neyi?
Manzarası.
Nasıl yani?
Biraz karşıya ve sola bak. Ne görüyorsun?
Ha, şimdi anladım.
Hmm.
Heh, bu kadar anlayışlı olmana çok sevindim babacığım. Hadi kalk.
Hayatta kalkmam.
Bak Memoli, seven kalpler hassas olduğu kadar yırtıcı da olabilir, bunu sana söyleyeyim.
Vallahi önce bu masayı almak istiyorsan hak etmen lazım.
Hak etmem lazım.
Memoli, bir şey soracağım.
Şimdi olmaz Başak, bu raporu bitirmem lazım yoksa mekanda kırdığım bütün camları ben ödemek zorunda kalırım.
Zeyno köye ne zaman dönüyor?
Niye böyle bir soru soruyorsun?
Niye cevap vermiyorsun?
Yakında Başak, yakında.
Onu çok özleyeceksin değil mi?
Başak istiyorsan sana şuraya otuz yedi ekran bir televizyon alayım. Gündüzleri pembe dizileri izler ve sıkılmazsın. Benim de yakamdan düşersin.
Asıl yıllardır hayatını pembe diziye sokan sensin Memoli. Kafanı kaldırıp şöyle etrafına bir baksan halbuki.
Halbuki ne?
Aradığımız adamı bulduk galiba.
Hangi adam şef?
Balodaki bombacıya yardım eden adamı.
Süleyman Duman. Bu isim bana hiç yabancı gelmiyor.
E bilmeyen mi var? Uyuşturucu kaçakçılığı, adam öldürme, kalpazanlık, gerisini de siz sayın artık.
<laughs> Gerisi kaldı mı ki?
Ne bulduk şef?
<laughs> Ne mi bulduk? Çantacının kayıtlarına girdik. Rastlantıya bakın. Adam son üç yıl içinde aynı türden tam on üç tane çanta satın almış. Ve salak herif hepsini de kendi adına fatura ettirmiş.
Yani?
Yani...
Yani bizim kayıtlarda da Dinamit Hamit'in tam on üç tane bombalı saldırısı var. Bombacının çantasında Süleyman almış.
Olay yerinde sadece Dinamit Hamit'in parmak izlerini bulduk. E şimdi biz bu adamı sadece on üç tane çanta aldı diye, yani sadece rastlantı sonucu mu tutuklayacağız?
E Memoli, noktaların arasını birleştirip resmi ortaya çıkarmak da senin işin.
Baş üstüne şef.
Bu Süleyman denen adamın büyük bir araba tamirhanesi var, tamam mı? Ee, orada siz...
Çay alır mısın şef?
E, ver Avni.
İsterseniz oraya gidin bir bakın, tamam mı?
Baş üstüne şef.
Sağ ol Avni.
Şeker.
Ee, bir tane yeter Avni. <laughs> E, Cem. Cem! Ne yapıyorsun oğlum sen böyle?
Aşk için ölmeli aşk. O zaman aşk şef.
Ne?
Ya bu ne biçim çaycılık abicim? Çayı getiriyorsun, şekeri vermiyorsun. Şekeri getirince de çayı unutursun sen.
Ben de bir dilim limon istemiştim, yok.
Ya ben istifa ediyorum abicim ya.
Ya şimdi... Ya biri bana burada ne olduğunu söyleyebilir mi?
Ulan Memoli, bir masa için yapılır mı lan bu?
Oğlum, aşkın gücü ne kadarmış görelim bakalım. Millet aşkı için dağları deliyor, çölleri geçiyor. Bir bilek güreşi yapmışsın çok mu? Ayıp be ayıp.
Yeter çocuklar, şimdi bir yerinize bir şey olacak.
E, evet Başak doğru söylüyor. Bir yerine bir şey olacak, ben ondan korkuyorum. Hatta şimdi sana ne olacağını göstereceğim.
Çok sabırsızlanıyorum Cem, çok sabırsızlanıyorum.
Şef gelecek, yeter artık.
Merak etme Başak. Şimdi bitireceğim işini.
Ah, sen beni hiç yenebildin mi Cem hayatında? Sen beni hiç yenebildin mi? Bana çelik bilek Memoli derler.
Şimdi görürsün. Aa, Derya geldi, Derya, bakın
Çelik bilek.
Derya mı? Ya Allah!
kapıda.
Ah, ah kolum.
Derya nerede?
Ah.
Ah, kusura bakma, yanlış görmüşüm. <laughs>
Gördün mü aşkın gücünü ha? Gördün mü?
Gördüm baba, gördüm. Cem. Cem. Oğlum şu sandalyemi ver bari. Buna oturulmuyor ya.
Al baba ya. Benim sandalyeyle ne işim olabilir ki? Benim işim manzarayla. Baba ben karar verdim. Bundan sonra bu masadan hiç kalkmayacağım. Ne kadar dosya falan varsa getirin. Ben burada hepsini hallederim.
Olur mu oğlum? Demin Kemal abi dedi ya. Süleyman oraya baskına gideceğiz.
O zaman Derya da gelsin.
Hı.
Domates suları geldi.
İstiyorsan Avni de gelsin. Adam en büyük suç organizasyonlarından birinin orta yerinde duruyor. Biz böyle el ele pikniğe gider gibi gideriz artık.
Ben nereye geliyorum Memoli abicim?
Baskına geliyorsun Avni.
Yok abicim ben almayayım. Hem çay ocağı boş kalmasın. Sonra maazallah benim başıma bir hal gelirse bundan sonra çayı sallama içersin söyleyeyim.
Doğru söylüyorsun Avni. Böyle bir riski göze alamayız.
Avni çekil abi önümden ya. Kapatıyorsun.
Tamam abicim ya. Cem abim nereye bakıyor öyle?
Derya'ya.
Ha şu yeni gelen kız mı?
Evet.
Ha.
Ulan şunu şöyle uçak yapabilsem buradan oraya gider mi acaba?
Gel sana diyeceğim. Gel.
Üzerine de şöyle kalp yapıp şuraya da yazarım. Cem Hava Yolları. Hem uçak zengin imajı da verir ha. Zengin durur.
Hadi.
Havalı olur.
Cem komiserim müsaadenizle borçlarınızı alayım. He, az kalsın unutuyordum. Memoli abi şu yeni gelen kızın adı neydi?
Derya Avni.
Ha Derya mıydı onun adı? Unutmuşum ben de o yüzden şey yaptım.
Ee Avni?
Şu yeni gelen kız diye bir cümleye başladın. O cümleyi tamamlar mısın lütfen? Yalnız dikkat et, zarfını, tümlecini, edatını yerli yerine koy. Devrik bir cümle olmasın çünkü bu senin son çay servisin olabilir.
Yok abicim şey diyecektim sadece. Geçenlerde kızın masasında böyle çerçeveli bir resim gördüm. Resimdeki adam aynı Ricky Martin'e benziyordu. Ulan dedim şu kıza bak dedim. Koskoca komiser yardımcısı olmuş. Hala masasına liseli kızlar gibi Ricky Martin resimleri koyuyor dedim ama korkulacak bir şey yokmuş. Meğer resimdeki kızın nişanlısıymış abi. Boşu boşuna günahını almışız kızın. Ama çocuk Ricky Martin'e o kadar çok benziyor ki. Belki de ondan çok daha bile yakışıklı ha. Ama yine de Allah sevdiğine bağışlasın değil mi abi?
Yapma ya.
Ya Cem, ben de sana söylemek istemedim ama ben de gördüm o resmi biliyor musun? Çok yakışıklı bir çocuk abi. Bir de bir doksan boyu var böyle.
Yapma ya. Peki resimden nasıl anladın bir doksan boyunda olduğunu?
Boy fotoğrafı çekmişler ağacın yanında. Öyle ağaçtan baktım da anladım.
Bana kaderimin bir oyunu mu bu ya? Yaşandı bitti saygısızca.
Avni, aşk her şeyi affeder mi?
Buyur abi. Bilmem abi. Bilemem.
Cem?
Selam.
Selam.
Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Çalışıyor musun? Çalış çalış. Çalışmak çok iyi bir şeydir. Ne demişler? Çalışan tren rayları paslanmaz.
Efendim?
Ya da ona benzer bir şey.
Bir şey mi aradın Cem?
Nasıl?
Bir şey mi aradın dedin?
Yo, ben şuradan geçerken... Evet arıyorum. Fazla resim çerçeven var mı?
Resim çerçevesi mi?
Ya olur ya resim çerçevesi hani içine Ricky Martin resimleri falan konur.
Ne Ricky Martin'i Cem?
Ya da bir akrabanın, hatta nişanlının, belki sevgilinin resmi konur değil mi?
Ay, ne nişanlısı ne sevgilisi ya?
Bir de inkar ediyorsun, çekmeceni arayacağım.
Cem! Cem! Bana bakın komiserim. Eğer komiserim olmasaydınız kafanızı sokmuştum bu çekmecenin içine. Şu şakacı arkadaşlarınıza da söyleyin. Sizin oyunlarınıza uğraşacak vaktim yok benim. Gidin başkasını bulun.
Oyun mu? Ah ulan Memoli. Ah ulan Memoli. Kaçma gel.
Koş!
Allah!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.